Burada da ikramımız yok. Burada Kurtlar Vadisi.
Maşallah çok. Hadi bakalım. Hamdolsun, hoş geldiniz. İyi, siz nasılsınız? Bursa'daki okçuluk kulüplerinin ve sporcularının iştirakiyle tertiplemiş olduğumuz Ruz-i Hızır Okçuluk Şenliği'ne, Festivali'ne teşriflerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Şu anda yaklaşık on bir bin lisanslı sporcumuz var. yirmi iki tane de branşta Karacabey Belediyesi faaliyet gösteriyor. Şu anda içinde bulunduğumuz alan üç yüz dönümlük, yani üç yüz bin metrekarelik devasa bir alan. Biz de burayı rentable, ekonomik kullanmak adına sportif faaliyetleri burada geliştirmek, güçlendirmek için çeşitli yatırımlar yaptık, çeşitli etkinlikler yapıyoruz ve gençlerimiz için bu faaliyetleri ciddi manada önemsiyoruz. Çünkü bu sportif faaliyetler gençlerimizin eğitim hayatında da ciddi katkılar sağlıyor ve sorunsuz bireyler olarak yetişmelerinde de önemli bir aşama olduğunu düşünüyoruz.
Bir tane daha.
Sahnenin arkasında bulunan kısma davet edebiliriz.
Otluya gitmiyor. Otluya yer.
Yakınına atarak
Güzel.
Hocam bu toprak bilardosu gibi bir şey.
Evet, evet, evet. Güzel. Evet, şu anda bakın mesela.
Şimdi sen yapıyorsun. Bırak. Oo.
Şey atmıyorum ama. Yüksek kayıyor artık. Bir tane bira gitti, bir tane bira gitti.
Olmuyor. Hadi bakalım. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz.
Evet,
Hadi <laughs> eğilmene gerek yok o kadar ya. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim başkanım.
Bütün kemankeş arkadaşlarım adına çok teşekkür ederim.
Sizlere tekrar sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz.
Teşekkür ederim.